Selam dostlar. Uzun bir aradan sonra ATV'mizi tamamladık. Biliyorsunuz ki yaklaşık bir ay önce TGB 550, TGB Blade 550 marka bir ATV edindik ve bunu baştan aşağı yine yeniden yaptık diyelim. Şimdi şöyle ATV'de ufak ufak böyle değişiklikler yaptım. Yaklaşık 1-2 yıldır bir yerde atılmış öyle beni bekliyordu. Ara ara böyle şeyler yapıyorum. Bundan önce bir Honda 450X yine restore etmiştim. Instagram'da öne çıkan hikayelerimde bunu görebilirsiniz. Ondan önce Yamaha Virago 750 93 model chopper bir motosiklet restore etmiştim. Şimdi bambaşka bir klasman, yani 2013'te ben Yuki Python 600 cc'lik bir ATV almıştım. Çin malıydı. Ama arazide mutlu ediyor muydu? Ediyordu. 4 çeker falan. Tabii ki bu alet kadar donanımlı değildi. Bu 2012 model TGB. Şimdi önce kısa böyle hemen ATV'den bahsedeyim. ATV dediğim gibi 2012 model, üstünde vinç var. Fabrika çıkışı 4 çeker, hem 2 çeker hem 4 çeker kullanabiliyorsunuz ve adamlar ne yapmış? Kilitli diferansiyel yapmış. Yani normal 4 çeker aldıktan sonra bir de tuş var. Tuşa tıkladıktan sonra kilitli diferansiyel ortaya çıkıyor. Daha fazla konuşmayayım, meşgul etmeyeyim. Hadi bakın bakalım ATV nasıl olmuş. Arkadaşlar biraz kirli olabilir ATV. Şöyle. Şimdi burada dediğim gibi 4 çeker bir makine var. Orijinalden üstünde böyle bir çeki topuzu var. 4 çeker. Hemen şöyle geleyim. Arkadaşlar burayı açtığımızda hemen şöyle bir ekran karşılıyor bizi. Şu anda mesela look 4 çekerde ve kilitli. Şimdi ben bunu aşağıya indirdiğimde bu otomatikman ne yapıyor? Look 4 çekere geçiyor. Buna bir kez daha bastığımda bu kez ne yapıyor? 2 çekere geçiyor. Şimdi şöyle Burada da otomatik vitesimiz var. Park, R, N, High, Low. Yani parkta, anarya, boş, high, hızlı. Genelde bunu da kullanıyoruz arkadaşlar. Arazide de çok böyle hani sıkı bir araziye girdiysek de low'a alıp low'da devam ediyoruz. Burada winch'in kumandası var. Overdrive tuşu koymuşlar. Gerçekten bu da çok ayrıcalıklı bir durum. Far, işte orada geriye kalan aparatlar. Bu arada arka tarafa oturacak olan kişi için de şöyle bir durum söz konusu. Burada inanılmaz rahat bir alan var. Yani tutacakları yapmışlar. Bu arada ben ne yaptım? Önceki sahibi İbrahim abiye de çok selamlar bu arada. Teşekkür ederim. ATV için de uzun yıllardır yatan bir ATV'ydi ve bize nasip oldu, öyle söyleyelim. Şimdi İbrahim abimiz ne yapmıştı? Buraya büyük bir siperlik yapmıştı. Püsküller yapmıştı. Ve kahverengi koltuk kılıfı falan yapmıştı. Ben arazide dediğim gibi biraz bu arada kirli. Buraya indim çıktım, ondan sonra bir video yapayım dedim. Aşağıda aslında bir video yapmıştım. Ses çok net gelmiyor diye bu ikinci <laughs> video. Biraz kirli olabilir. Dediğim gibi arazide bence en şık yakışan simsiyah bir makine. Ve şöyle etrafını tekrar size göstereyim. Bu arada şöyle bir ufak taşa çıktım arkadaşlar. Yani süspansiyon o kadar iyi ki. Ön tarafta vinci var. Ben ekstra şöyle bir led de ekledim buraya daha da güçlensin diye. Işıklandırması. Arkadaşlar çocuk harika. Yani ATV gerçekten şu an keyif aldığımız bir oyuncak oldu. Bunu da edinmiş olduk. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamda Azmi Erdoğan. Elimden geldiğince siz de bu tarz yaptığım restoreleri, doğadan, spordan buna benzer videoları böyle ufak ufak paylaşmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer ATV'yi de beğendiyseniz bu videonun altına güzel yorumlarınızı bekliyorum. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.